G iki M otuz iki yıldır ev dışı tüketim sektöründe, yani bizim HoReCa diye adlandırdığımız otel, restoran, kafeteryalara hizmet veren gıda, sarf malzemeleri, hijyen malzemelerinin satışını, dağıtımını, planlamasını ve lojistik hizmetlerini yapan sektörün lider bir firması. Son birkaç yıldır sektördeki hızlı gelişim ve değişimle birlikte aslında I T tarafında da ciddi bir gelişim ve değişim ihtiyacı ortaya çıktı G iki M'de. Bizim önemli iş süreçlerimizden bir tanesi de aslında müşterileri sahada düzenli olarak ziyaret etmek. Sahada aktif yüzden fazla satış temsilcimiz dokuz bölgede. İstanbul, Ankara, Adana, İzmir, Bursa, Muğla, Antalya'da dokuz bölgede faaliyet gösteren yüzden fazla saha satış temsilcilerimiz var. Bunlar sahada müşterileri düzenli olarak ziyaret ederler, siparişleri alırlar, müşterilerle yakın temas halindeler. Bu aktivitelerin bizim aslında bir kontrol altına alınması, planlanması, optimizasyonu ve verimliliği gibi bir ihtiyaç belirdi. Coretech'le çalışmamızın hani temel birkaç nedeni var özetlemek gerekirse. Aslında logo gibi yazılım dünyasının büyük bir firmasının çatısı altında bulunması, hani bize bu anlamda güven vermesi. Çünkü bizim en az beş yıllık bir projeksiyon planlamamız var. Yani yola çıkacağımız partnerimizi, yazılım firmasını doğru seçmemiz çok önemliydi. Hani kısa dönemli, kısa süreli bir proje ve işbirliğinden bahsetmiyoruz. Hani birinci nedeni aslında bu. Firmanın finansal gücü, projenin arkasında durabilme gücü, bu inancı bize sağlıyor olması. Diğer önemli bir etken, hani Coretech'le çalışmamızda karar vermemize neden olan kriterlerden bir tanesi de Coretech'in deneyimli e, yazılım kadrosu. E, başka bir etken referansları, çok güçlü referansları var. Ee, diğer taraftan Coretech'teki yeni yapılanmayla birlikte hani yazılım metodolojisinin, yazılım projelerindeki çalışma biçiminin değişmesi, bu da bizi e, çok etkiledi. Coretech'te projenin seçim aşamasında, firmanın seçim aşamasında hani bu yazılım projesinin olmazsa olmaz süreçleri olan tasarım, planlama, analiz e, süreçlerinde e, bu işi başarıyla kotarabileceği e, izlenimini yarattı. E, temel kriterler bu. İyi ki de Coretech'te çalışmışız. Çalıştığınız firmayla ve sizin müşteri olarak bir işbirliğini kurabiliyor olmanız lazım. Bu da e, İyi bir iletişim, iyi bir takım çalışması, yani hedefe birlikte hem e, müşteri hem çözüm sunan firma olarak birlikte e, hedefe odaklanmanızla e, sağlanabiliyor. Özellikle e, yazılım projelerinin başarısında çok önemli rol alan e, analiz, tasarım, planlama, test gibi e, bu ön hazırlıkları e, Coretech'le e, doğru zamanda, doğru bir planlamayla, başarıyla yaptık. Bu, bu tamamlandıktan sonra e, bir sonraki fazda da e, development süreci başladı. Burada Coretech e, bu tasarım analiz sonuçlarına göre e, development'ı tamamladıktan sonra e, yoğun bir test sürecimiz geçti. Hem I T olarak bizim katılımımız hem iş birimlerindeki e, key user'ların katılımıyla e, testler e, sonuçlandı ve sonuçlar başarılı olduktan sonra da canlıya geçtik. Şimdi bu biz bu projeyi faz bir olarak değerlendirdik. Bunun devamında faz ikisi gelecek. Önemli olan faz biri başarıyla tamamlamaktı. E, faz birde açıkçası hedeflediğimiz e, tüm sonuçlara ulaştık. Temel beklenti şuydu aslında. E, on binden fazla müşterinin ve yüzden fazla sahada bizim G iki M satış temsilcilerinin aktivitelerini planlamak, doğru planlamak, e, bunu sahaya yansıtmak, sahadaki aktiviteleri ölçümlemek ve bunun iş olan sonuçlarına, işe olan olumlu katkılarını da e, raporlayabilmekti. Hani bu amaçlarımızı aslında bizim K P I diye adlandırdığımız saha satış ekibinin K P I hedeflerini gerçekleştirip gerçekleştiremediğini bir yüksek teknolojiyle, bir I T yazılımıyla bunu artık izleyebilir, yorumlayabilir, ölçebilir ve karar alabilir hale getirdik. Daha önce böyle bir uygulamamız olmadığı için aslında dediğim gibi ölçemiyor, izleyemiyor. E, tamamen kişiler, kişisel yorumlarla yürüyen bir operasyonu artık kayıt altına aldık ve raporlayabilir, üst yönetime de bunu sunabilir hale getirdik. Fiyatlandırma e, bizim parakendecilik sektöründe çok önemli. Çok dinamik bir e, ürün yapısı var, e, müşteri yapısı var. E, günlük, haftalık, aylık fiyat e, modelleri oluşturmanız, bunu hayata geçirmeniz ve müşteriye sunmanız gerekiyor. Biz bu fiyatlandırma tarafında da Coretech'le çalışmayı planlıyoruz. Hani G iki M için, bu parakendecilik için çok önemli. E, Faz ikinin temel projelerinden bir tanesi bu olacak. İkincisi e-ticarete geçmeyi planlıyoruz kısa süre içinde. E, bunu da faz üç olarak de-, değerlendirebiliriz. Coretech'e yaklaşımına, özellikle müşteri odaklı, sonuç odaklı olması, e, açık iletişimde olmaları, e, nedeniyle teşekkür ediyorum. Sonuçlar hakikaten çok başarılı oldu ve G iki M'e çok değer kattı. E, nice başarılı projelere diyorum. E, hem yöneticilerine hem ekipteki, e, tüm arkadaşlara, e, teşekkür ediyorum.
G iki M firmasıyla Coretech'in tanışması iki binli yılların başına dayanıyor ve biz e, G iki M firmasına e, birçok firmada olmayan e, sahadan online sipariş toplayan bir uygulama, mobil bir uygulama yapmıştık. Coretech'in genel prensibi olarak uyguladığımız P M I metodolojisidir. E, G iki M'de de P M I metodolojisini baz alan e, teknik ve kültürle projeyi hayata geçirdik. E, çalışmalarımıza başlarken e, G iki M'in ihtiyaçlarını doğru anlamak için öncelikle e, G iki M ekibinden bir gereksinim analizi e, yapıldı ve bu gereksinim analizini birlikte inceleyerek e, Coretech ekibi bir iş analizi çıkardı ve bu iş analizini biz teklife dönüştürdük. Coretech ve G iki M bir proje ekibi oluşturdu. Tabii ki analizle başlayan çalışma, e, geliştirmeyle devam etti. Daha sonrasında, e, test, e, adımına geçildi. Test adımında yine G iki M'in key user'larıyla birlikte ciddi çalışmalar planlandı ve, e, sonrasında canlıya geçirildi. E, doğru iletişim yöntemi, e, süreyi, kapsamı ve kaliteyi kontrol altına almak için izlediğimiz proje yaklaşımı, Ee, yine, e, uyguladığımız, e, riskleri önceden görüp onlar oluşmadan tedbirini almak amacıyla risk yönetimi, ee, yine projenin kendisi için öngörülen zaman dışına çıkmaması için uyguladığımız zaman yönetimi projenin en başarılı anahtarlarından oldu. Ama bunlardan daha önemlisi hem G iki M'in hem Coretech ekibinin uyum içinde çalışmasıydı ve gerçekten de, e, bu konuda her iki ekip de hem kendi üstlerine düşen görevleri çok iyi yerine getirdiler hem de oluşturdukları sinerji yaklaşımıyla G iki M'e ciddi katma değerler yaratan bir, e, proje sağladılar. Biz, e, G iki M'le bir proje kapanışı yapıyoruz. O proje boyunca yaşadıklarımızı karşılıklı masaya yatırıyoruz ve bu, e, yaşananlar sırasında, e, öğrendiğimiz bir takım dersler oluyor. E, oluşan bir takım riskler oluyor. Bu risklerin ve bu öğrendiğimiz dersleri, e, bir sonraki projemizde daha iyi nasıl yapabiliriz diye, e, birlikte fikir alışverişinde bulunuyoruz.
G iki M projesinde Microsoft nokta net dört sıfır mimarisi üzerine Object Oriented Programming kullandık. Yani Presentation katmanı içinde Web iki sıfırın tüm yeteneklerini kullanmak için bir ekstra geliştirmeler yaptık. Özellikle müşterimizin kullandığı Logo Tiger Enterprise'a erişmek için Logo M T objesini kullandık.
Geliştirdiğimiz uygulamanın içeriğine uygun olarak bir destek modeli belirliyoruz G iki M ile birlikte. Erken dönem desteği dediğimiz bir Canlıya geçiş sonrası oluşabilecek e, sorunları, sorunlara destek vererek e, canlıya geçişin daha sorunsuz, daha hatasız olmasını sağlıyoruz. Bu süreç devam ederken e, G iki M'in e, ek ihtiyaçları doğabiliyor. Bu ek ihtiyaçları e, bizim tarafımızdan karşılanarak e, proje daha güncel tutuluyor aslında e, ve bu güncel halin üzerine e, geliştirmeler e, daha kolay adapte edilebiliyor.